Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber en kötü oynayış şeklimle Skywars oynayacağız. Shader'sız ve böyle. Abi çok değişik geldi, biliyor musunuz mu? Ah, uğraşmışız abi. Abi çok değişik. Abi cidden çok değişik. Hemen şöyle al. Biraz değişik. Arkadaşlar öyle değişik geldi ki. Bir dakika. Bir de arkadaşlar en kötü oynayış şeklimde. Korkuyorum. Düşeceğim diye korkuyorum, biliyorsunuz mu? Bir de en kötü şeklimle oynuyorum ya. Neredesin? En kötü oynayış şeklimle oynuyorum bir de ya. Oh. Neyse, birisini öldürmeye başardık. Bir de shader da yok ya. Arkadaşlar bir de texture pack'siz oynuyoruz. Şöyle hemen açılsın. Ama bu benim için çok değişik olacak. Bir de zorlu olacak. O yüzden videoya like atıp abone olursanız beğenirim. Yani beni sevindirmiş olursunuz. Tabii çok kötü şey çıktı.
Aha bak gelme. Gelme pis herif. Oo yürü. Kesinlikle istemiyorum. Abi böyle oynanmıyor. Böyle. Of, çok zor. Arkadaşlar yani böyle oynayan varsa nasıl oynuyorsunuz anlamıyorum. Geliyor musun kardeş? Ya sanki görmüyorum. Abi bu ne? Kamera çok zor hareket ediyor. Oh düştük. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Tamam. Çok iyi oldu. Hemen hatta. Abi. Bir de böyle oynarken hızlı yol yapmak benim için biraz zor oluyor. Ben niye aslında kendime eziyet çektiriyorum bilmiyorum ama ben bir manyağım, onu kabul ediyorum. Bak buradaki bunu almışlar. İki kişi kalmış. Şunu al. Kim? Oo! Abi. Of, gidemedim ya. Neyse. Arkadaşlar ben texture pack'siz ve bu şey modunda oynayamıyorum. Ama biraz biraz oynuyorum yani. Biraz biraz oynayabiliyorum. Hayır.
Şu kartopunu alayım. Hemen. Arkadaşlar bak o kadar yapıyorum arkadaşlar. En zor oynayış şeklinde, en kötü oynayış şeklinde. Siz de bir like atıp abone olursanız yani sevinirim. Nereden vurdu o bana? Sen büyüdüğünde bana mı geleceksin? Ya bak ya. Sanki benim bloğum yok. Oo abi uçurdu. Abi. Bak çıldırtma beni. Düştü. Şimdi gel bakayım. Abi ama. Bak. Kardeşim ya. Uğraşamayacağım. Ben şunu bir daha bir yiyeyim. Arkadaşlar abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz, bari bir yorum yapın. Balta time. Uy, balta time gitti, balta time gitti. Abi ya böyle oynamak cidden çok zor. Hızlı yol falan yapamıyorsun. E ben bu sandığı almışım. Hay Allah'ım. Yazık kafana.
Aha. Selamun aleyküm. Kardeşim bana vuracak mısın? Ayıp olmuyor mu? Bakın arkadaşlar nasıl ayıp ediyor ya. Bana ok çekiyor. Ben ona sadece bir kar topu attım. O bana ok çekti. Ühü. Hıp. Düştü. Düştü diyecek. Kazandık arkadaşlar. Kazandık. Yani <clears throat> kolaydı. Kolay oldu ya. Of of. Abi. Neyse bir 4 dakika daha oynayalım. Bir 4 dakika daha oynadıktan sonra kapatırım videoyu. Vallahi ya ne olmuş bana? Şimdi donk donk donk. Durun arkadaşlar. Ama bana gelmeye çalışırken düşmüş. Aha. Salak. Kardeşim sizin nereye gitmeye çalıştınız be ya? Oh. Allah'ım. Çok korkuyorum ya düşeceğim diye. Ya kardeşim. Al. Hop. Ya. Niye? Abi bu arada çok değişik geliyor.
Bir tur kazansak da olur ya. Evet. Neyse arkadaşlar ya, bu video bu kadar olsun, boş verin. <sighs> Durun bir dakika. Aa, ekranda olan şeyleri yapar mısınız? Evet, bunları yaparsanız beni mutlu edersiniz. Abone ol, yorum, like. Bye bye.